Bu muhabbete üç kısımdır. Bir muhabbet vardır. İnsan yemeden, içmeden, uyumadan yaşamadığı gibi sevgilisini görmeden duramaz. Çünkü onun için e, halak durumundadır. Su içmesi bir adam yaşayamadığı gibi, hava almadan yaşayamadığı gibi, e, yemeden yaşayamadığı gibi o da sevgisini gör, sevgilisini görmeyince duramaz. Birinci muhabbet budur. İkinci muhabbet, ihtiyacı olduğu vakitte sevgilisini görür. O sevmek değildir, menfaatıdır. Mesela İnsan yüz numaraya muhabbetlidir. Neden? İhtiyacını görmek için. İhtiyacını gördü, oradan çıkar dışarıya. Bir daha ihtiyacına da bir daha oraya varmaz. Üçüncü muhabbet nezle gibidir. Sen, sen beni seversin, ben seni sevmem, nezleden kaçar gibi senden kaçarım ben. Yani muhabbetlerin karşılıklı olması lazımdır. Karşılıklı. Yani dervişlik değil, muhabbet karşılıklıdır. Allah bu muhabbeti dervişlerin kalbine koymuştur, onlar birbirlerini severler. Allah'ın verdiği bir mevhibe-i ilahidir. Allah'ın bir hediyesidir yani. Onun için severler birbirlerini.